Cuma'nın geldiğine inanabiliyor musun? Aa, kim acaba? Oh, bu Jack ve benimle buluşmak istiyor. Oh, bu harika Eni. Acaba ne giysem? Ha? Bu da nereden çıktı? Jack'in beni böyle görmesine izin veremem. Umarım anlayışla karşılar. İptal etme Eni. Neden? Buna mecbur değilsin. Mümkün değil. Dur sana bir numara göstereyim. Sihir gibi bir şey yapmak üzereyim. Fırçaya biraz saç spreyi sık. Fırçayı fondötene sür. Hazır mısın? Hadi bakalım. Şuraya biraz serpelim. Sanki çiğ gibi duruyor. Böylece güzel ve doğal görünürler. Ve sivilceyi fark etmezsin bile. İnanamıyorum. Görünmüyor bile. Teşekkürler. Rica ederim. Kesin Jack'tir. Ama artık iptal etmek istemiyorum. Tüh, yanlışlıkla göndermişim. Neyse, harika görünüyorum. Bazen bakıma ihtiyacın olduğunu anlaman için aynaya bir bakman yeter. Dudaklarım neden bu kadar kurumuş ya? Aa, seni sonra arayacağım. Ay ne utanç verici. E şimdi ne yapacağım? Derim resmen soyuluyor. Ama soymak istemiyorum. Dudak kremi işe yarar değil mi? Dudaklarımın çatlamasına şaşırmamak gerek. Bunun içinde bir şey kalmamış. Of, ne yapsam olmuyor. Biraz ruj işe yarar. Bu da mı bitmiş? Sanırım dudaklarımın düzelme şansı kalmadı. Ama belki de boş dudak kremi kabını temizle. Ve bir kenara koy. Küçük bir kapta biraz Hindistan cevizi yağı, vazelin ve en sevdiğin rujdan bir parça karıştır. Mükemmel. Karışım eriyince boş dudak kremi kabına boşalt. Sonra da katılaşması için buzdolabına koy. Birazdan görüşürüz ufaklık. Döndüm. Mükemmel görünüyorsun. Şunu bir deneyelim bakalım. Ama doğru ucunu kullanacağım.
İşte böyle. Of, dudaklarımın tam buna ihtiyacı varmış. Selam mükemmel dudaklar. Gerçekten günümü kurtardın. Ay, Vicky'yi geri aramalıyım. Az kaldı. Sonra işim bitecek. Of, burası biraz ürkütücü. Belki de bunu yaptırmamalıyım. Sakin ol, her şey iyi olacak. Daha ne kadar sürer? Tamam, hepsi bitti işte. Hmm. Oo, ne kadar havalı görünüyor. Evet, <laughs> bunu kesinlikle yaptırabilirim. Cesur ol. Hey, sen ne arıyorsun burada? Ee, şey, bir saniye. Koluma şunu yapabilir misiniz? Ee, üzgünüm ama hayır. Hayır mı? Niye ki? Tabelalara bak, yaşının yirmi bir olması gerekiyor. Ee, kusura bakma, kuralları ben koymuyorum. Aa, peki o zaman gideyim bari.
Evet.
İyi fikir. Hey, sırada kim var? <laughs> Bu haksızlık. Oraya giderek büyük cesaret göstermiştim. Şimdi makyajım da aktı. Bugün hayatımın en kötü günü. Bana nazik bile davranmadı. Ah, bunu aldığımı hatırlamıyorum. Bir dakika, sanırım bu işe yarayabilir. Önce bir şablon hazırlamalıyım. Tamam, şimdi kolumda olmasını istediğim yere koyuyorum. Şimdi sıra tutkalda. Fırçayla iyice yayayım. Tamam, şimdi sırada sim var. Her yeri iyice kaplanmalı. Üstüne hafifçe vurayım ki pürüzsüz olsun. İşte bu kadar. Şimdi büyük an geldi. Çok sevimli. Fazla simi de üflerim. Vay canına, müthiş oldu. Kesinlikle bunun birkaç resmini çekmeliyim. Tabii ki bunu Instagram'a koyacağım. Ah, olamaz, annem geliyor. Şunu çıkarsam iyi olur. Of, çıkmıyor.
Ah canım, bana bir iyilik yapıp etrafı toplar mısın? Tabii ki. Seni seviyorum anne. Ah, ucuz kurtuldum. Sanırım sınıfa erken geldim. Neyse, o zaman eşyalarımı düzenleyecek vaktim var demektir. Hey, ışık niye yanıp sönüyor? Ah, neyse, kim bilir. Aa! Aman tanrım, canavar! Hayalet bana doğru geliyor. Uzak dur benden! Ay! Ne oluyor Madison? Benim kafama vurman gerekmiyordu. Aa, neyse. Sana vurduğum için özür dilerim. Ama bugün bayağı fena görünüyorsun. İyi uyuyamadım. Korku filmleri seyredip çok geç yattım. Evet, o zaman öyle oluyor. Öf, saçlarım da beni deli ediyor. Niye yüzüme gelip duruyorlar hep? Tamam, sanırım onları kontrol altına aldım. Ya da alamadım. Of, sanırım bütün günü böyle geçirmem gerekecek. Vay canına, saçları gerçekten kontrolden çıkmış görünüyor. Bir dakika. Sanırım ona yardım etmek için yapabileceğim bir şey var. Hey, saçını düzeltmek için bir fikrim var. Ve saçlarının yüzüne gelmesini engellemek için sadece bu kalem gerekli. Birinci adım. Kalemi al ve bir tutam saçın altından geçir. Sonra saçının üstünden altına geçirerek kalemi döndürmeye başla. Her seferinde biraz daha saç almayı unutma. Kulağının arkasına geldiğinde saçını yerinde tut ve kalemi çıkar ve saçı tel tokayla tuttur. Sonra bunun aynısını öteki tarafa da yap. Aynı öbür taraftaki gibi yukarıdan aşağıya. Sonra da tel tokayla yerine tuttur. Artık saçların yüzünden çekildi. Hem döndürdüğün için güzel de görünüyor. Vay canına, saçlarım arkaya toplanmış. Çok hoş görünüyor. Teşekkürler Madison. Rica ederim. Ama gözlerinin altındaki o koyu halkalara daha bir şey yapman lazım. Bigudülerle işim bitti sayılır. Sonuncuyu da sarıp tutturayım. Bitti, harika görünecek. Şimdi güzel bir uyku çekeyim. Sabaha harika buklelere kavuşmak için sabırsızlanıyorum. Uyuyayım artık. Ay, bu hiç rahat değil. Pekala, yan yatayım, belki bu işe yarar. Oh, bu hiç olmadı. Pekala, bu taraf daha iyi olur. Ya gidin şuradan bigudiler. Sadece uyuyup sonra da bukleli saçlarla uyanmak istiyorum. Boş ver ya. Hepsini çıkaracağım. Sanırım kaderim ölene kadar düz saçlı kalmak. Bu haksızlık. Bir dakika. Sanırım aklıma bir fikir geldi.
Pekala, önce saçımı döndürüyorum. Başımın üstünden şöyle geçiriyorum. Şimdi klipsle tutturuyorum. Güzel, sağlam oldu. Evet, çok iyi oluyor. Tamam, şimdi saçımın diğer yarısını bükeyim. Sonra da diğer tarafa atıyorum. Bir klips daha ve bitti. Harika, şimdi tekrar uyumayı deneyeceğim. Ah, böyle çok daha rahat. Yan yatınca da rahatsız etmiyor. Uyku vakti. Hmm, iyi uyumuşum. Ha, evet saçım. Şunları çıkarayım da bakayım olmuş mu? Pekala, şöyle bir sallayayım. İşte çok da güzel oldu. Şu dalgalara ve buklelere bak. Hem bigudi ile yapmaktan çok daha kolay. Bayıldım. Bugün saçlarım çok güzel olacak.